Herkese merhabalar, günaydın. Kusura bakmayın bir iki dakikalık gecikme için. Teknik bir aksaklık demeyeceğim. Ben geç kaldım bu sefer. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Yine güzel bomba bir başlangıç yaptık ve bugünle birlikte şöyle bir bakıyorum kim var kim yok diye. Herkese hoş geldiniz diyerekten hadi bir başlayalım. Ee, bir internetimde bir sıkıntı yok aslında ama arada bir donarsa lütfen çıkmayın, oldu mu? Ee, ses gelmeye devam edecek çünkü. Hadi bir başlayalım. Şimdi bugünkü e, konularımızı beraber öncelikle bir makro taraftan gireceğim. Yani daha çok biraz işin yurt dışı politika ayağından gireceğim. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Aynı zamanda biliyorsunuz biz de Gürşah'la sürekli bu konuları konuşuyoruz. E, yani birçok kişi mesela diyor ki işte daha bilimsel konular konuşun. Arkadaş, bilim demek sadece ekran veyahut da grafik demek değil ki. Bunlar zaten bize şekil veriyor. Adam ne yaptı? Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron tuttu topuğundan gitti Çin'e. Zaten Çin'in şu anda Avrupalı ülkelerle arası en iyi olan yer Fransa. Ne yapmaya gitti? Çünkü Çin onlara artık yeni bir şey vaat ediyor. Gelin diyor, bize katılın diyor. Çünkü Amerika resesyonla uğraşıyor, Amerika teknik deflasyonla uğraşıyor, Amerika bir sürü bankacılıkla uğraşıyor ve dün de zaten e, Trump'ın da söylediği gibi dolar çök-, çöküyor, en büyük yenilgimiz olacak dedi. Bu adamlar kendi cumhurbaşkanlarını, pardon kendi başkanlarını hiç yani olmayacak şeylerle e, olan olması gereken değil de olmayacak şeylerle yargılamaya çalıştılar. Dolayısıyla Trump da doların batmak üzere olduğunu, çökmek üzere olduğunu e, itirafta bulunmuş oldu. Şimdi hemen e, bu makro ölçüsünü bir kenara bırakacağım. Çünkü sizi daha farklı bir yere yönlendireceğim. Bundan sonrası için fiyatlara geçiyoruz ve fiyatlamalarla birlikte yine şu Bitcoin madencilerin başındaki dert neymiş bir bakalım çünkü önemli. Bu arada e, şunu da e, söylemek istiyorum. E, lütfen şu sıra e, birikimlerinizi T L bazında değil de hani dolar bazında veyahut da kripto para bazında tutarsanız daha iyi olur. Hatırlarsanız Emrah Hoca ile birlikte e, bizler bir yayın yapmıştık. Kur korumalı mı, mevduat mı, döviz mi diye. Gerçekten e, yine e, hareketlenmelerin olduğu, e, hareketlenmelerin olabileceği yerlere geliyoruz. Hani ben az konuşayım, siz çok anlayın diyeyim bu konuda. Bu konu hassas çünkü. Şimdi başlıyoruz Bitcoin'le. Bitcoin bu sabah yirmi sekiz bin doların üzerinde kalmaya devam ediyor ve Ethereum'a baktığımızda bin sekiz yüz doksan dolar seviyesinde giderken altın onsu da iki bin doların üzerinde iki bin on üç dolar seviyelerinde. Şimdi Devam ediyorum, ee, bir tane devam ediyorum biraz daha. Burada özellikle iki yıllıklar ve on yıllıklara bakmak lazım. Amerika'da şu anda net bir resesyon fiyatlamasının olduğunu gösteren bir iki yıllık var karşımızda. Şimdi şurada bir baktığımızda dün de S and P biraz böyle bir hareketlenir gibi yapsa da yani bayağı da düştü. Şöyle bir günlük periyoda aldığımızda günlük periyoda şu son iki gündür bir geri çekilme var net bir şekilde. Ve devam ediyorum biraz, biraz daha. Şimdi, e, dolar endeksi de yüz bir seksen sekizlerde olurken halen daha Amerika'nın faiz arttıramazsın sen tartışması var. O da diyor ki arttırırım, hayır arttıramazsın. Arttırmazsan falan tarzında kavgalara dönüşmüş durumda orası. Ama altcoin'lere de bakıyoruz. Bugün biraz bir geri çekilme var. Ya hiçbir şey olmasa bile dünkü altcoin yayınının başlığında bile yazıyor yani. Altcoin'ler hareketleniyor ama önce bir düzeltme, bunları bir düşüş olarak değil, zaten hepimizin morali biraz daha yerinde. Ay düşüyor muyuz diye, e, böyle düzeltmelerde artık daha az reaction almaya başladım. O nedenle, e, şimdilik böyle gidiyoruz. Şimdi altcoin'lere baktığımızda Flow'un yüzde beş arttığını görüyoruz. Doge'un bugün yüzde dört buçuk düştüğü, Wu'nun, Fil'in biraz gerilediği bir dönemdeyiz. Toplam piyasa değerimiz ise her ne kadar bir geri çekilme olsa da toplam piyasa değerimiz şu anda bir nokta on beş trilyon dolarla aslında gücünü de koruduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyorum hemen. E, şu Amerika'daki, e, fiyatlamaya geçeceğim ama öncesinde bir borsalara bir başlayalım. Şimdi dün Amerika'daki kayıplarda, Amerikan borsaları kayıplarında Nasdaq yüzde bir kayıplıydı. Bildiğiniz gibi teknoloji şirketleri, e, istihdam azaltmayı sürdürüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, dün gelen A D P'ye de bakacağız birazdan. Hadi şu Asya'ya da bir bakalım bu sabah nasılmış Asya. E, Macron'u yerinde ağırlayan Çin tarafında biliyorsunuz bugün artık Qingming, e, gitti. Artık Çinler tatilden döndü. Ama bir şey unutmuşum. Yarın bir tatil daha var. Ona da bir bakacağız. O yüzden hani bilirsiniz yani Perşembe günü piyasa mı açılır arkadaş? Cuma'da tatil varsa bir yerlerde ha yıllık izinden iki gün alır gidersin yani. E, dolayısıyla şimdi biraz ona da geçeceğiz ama hemen bir açılış öncesi bir Ar-, e, Amerika ve Avrupa'ya da bakalım. Gerçi Avrupa açıldı. E, Amerika tarafında ufak ufak eksiler var. Avrupa tarafında da hafif artıya geçmeye çalışan ama içi çürük olan bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Japonya tarafında artık yüzde bire varan hareketler var. Yani bugün küresel risk, e, risk iştahında çok da önemli bir artış yok. Ve bakıyoruz dün A D P geldi. Önceki gün de JOLTS gelmişti. JOLTS iki yılın en düşük seviyesine geldi. Yani Amerika'da açık, e, iş ilanları diyeyim ben ona. Son iki yılın en düşük seviyesine geldi. Ve bununla beraber bugün baktım, e, pardon dün baktığımızda A D P'ye. A D P de beklentilerin bayağı altında yüz kırk beş bin geldi. Yani Amerika'da bir türlü gelmeyen, bir türlü yüzünü göstermeyen o zayıf istihdam verilerinin artık gelmeye başladığını görüyoruz. Zaten piyasada biraz bundan panik oldu. Eskiden kötü veri iyi fiyatlanıyordu. Şimdi kötü veri direkt kötü fiyatlanıyor. Neden? Çünkü Amerika resesyona giriyor diye. Bir öncekinde ne yapıyorduk? Bir öncekinde şöyle bir durum söz konusuydu. Aa, fa-, e, kötü veri geldiğinde F E D faiz arttırmayacak herhalde, e, verisi vardı. Ama şu anda kötü veri bize direkt olarak F E D, e, pardon, Amerika resesyona giriyor. Peki resesyona girerse bizi nasıl etkileyecek? Bir de buna bakmak lazım. Hemen söyleyeyim. Şunu şöyle düşünün aklınızda. Düşünün ki bizim ülkemiz resesyona girdi diyerekten. Ee, daha beterinden korusun diyelim. Şimdi ülke resesyona girdi. Siz düşünün ki ülkedeki resesyon ortamında belirsiz, her gün fiyatlar artıyor, durgunluk var. E, stagflasyon bekliyorum gerçi ben Amerika'da ama neyse. E, her gün bir dur-, durgunluk var ve dolayısıyla ne yaparsınız? Yani kalkıp da yarın ne yiyeceğim diye düşünürken yatırım yapmazsınız herhalde. O yüzden bu mantıktan ilerlerseniz resesyonun aslında yatırım veyahut da satın alma gücü üzerinde ne kadar kötü etkisi olduğunu görürsünüz. Sayın Emre Hocam da benim kendisi, e, Master'dan hocamdır Özyeğin Üniversitesi'nden. E, ve bu anlamda, e, ta-, tahvilleri ve S and P arasındaki korelasyonu da ters gitmeye başladığını söyledi. Bu bizim için önemli olacak. Çünkü neden diyeceğiz? Çünkü artık, artık Amerika'da şu bizi kesmiyor. Yani evet, iki yıllık tahviller aşağı doğru baskılanıyor. Bu bizi kesmiyor. Bunun bizi kesmemesinin sebebi de tamamen resesyon fiyatlaması. Yani ben iki yıllıklar artık dördün aşağısına geldi diye pek sevinememeye başladım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Ee, burada, burada e, korku ve açgözlülük endeksine gelmek lazım. Şimdi burada korku ve açgözlülük endeksi çok katı bir, pardon bir saniye. Çok katı bir şekilde, çok katı bir şekilde altmış üçlerde halen daha sürdürüyor. Yani bir türlü fiyatlamalarda aşağı doğru gelse de korku ve açgözlülük endeksi geriye gelmiyor. Hatta ben bunu ne yapıyorum bir de arkadaşlar? Doğrulattırıyorum. Bunu e, doğrulattırırken de şunu söyleyeyim. Burada hassasiyet skorlamasını kullanıyorum. Ve hassasiyet skorlamasına baktığımızda korku ve açgözlülük endeksi e, sabit veyahut da altmışlarda stabil kalsa da hassasiyet endeksinin yükseldiğini görüyoruz. Demek ki arkadaşlar şunu bir kere daha söylemek istiyorum. Bakın lütfen e, yanlış anlaşılmasın ama e, gerçekten o kadar eğitim çekiyoruz, bilmem ne yapıyoruz.
Tamam, herkes izlemek zorunda değil ama burada söylüyorum. Vade farkı diye bir şey var. Biz şu anda kısa vadeli geri çekileceğiz ama orta ve uzun vadede özellikle Ethereum'daki şapelleyi de atlattıktan sonra Bitcoin ve altcoin'lerde bir hareketlilik göstereceğiz. Yani göreceğiz. Ve bu hareketlilik de kırk bin lira olacak. Ama yani şöyle şırak diye kırk bine <laughs> doğru gidiş, böyle bir şey yok yani. Dolayısıyla bazı günlerde geri çekilmeler olacak. Yani o nedenle hani bu düşünce yapınızla bir oturtursanız kafanıza artık vade konuları sizin için biraz daha kolay olacak. Sorular geliyor, soruları görüyorum. Ee, onlara da bakacağım. Ee, ama sizden ricam, şimdi birazdan altcoin yayınına geçeceğiz ya. Altcoin yayınında hangi kripto paraları tercih edersiniz? Ee, size de soruyorum yani. Ama bunu yan tarafa değil de aşağıdaki yorumlara yazın. Çünkü ben yan, yan tarafı kaçırabilirim. Aşağıdaki yorumlarda bakıyorum, tekrar geri dönüyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi geliyoruz bu madenciler konusuna. Arkadaşlar madenciler konusunda e, zaten S E C ile bizim başımız bayağı bir dertte. Ama S E C konusunda artık buranın çok fazla katılaştığını, e, Glassnode, e, Grayscale'in biliyorsunuz S E C ile davalık olduğunu, Ripple davasının artık belki de kırk kırk beş günü kaldı, bilemiyoruz. Açıklanacak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ama Amerika'da çok acayip şeyler olmaya başladı yine. Yani sanki tek dertleri, bütün, ben size şunu söyleyeyim, bütün bankacılık krizinin faturasını Bitcoin'e kesmezlerse ben hiçbir şey bilmiyorum bu zamana kadar. Ve Amerikan halkının şu anda önüne bir oyuncağı koydular. Bu oyuncak da Bitcoin regülasyonları ve şu anda batışlarının sebeplerinin Bitcoin olduğunu kanal kanal gezip anlatmaya başlayacaklar. Bu yarın, belki yarından da yakın olacak. Şu anda Texas'ta, Texas Senatosu'nda yasa e, tasarısı meclis oy birliğiyle geçti. Senato oy birliğiyle geçti. Nedir bu? Şimdi bu adamları biliyorsunuz, işte yok enerji kuralları, faturalar bilmem ne. Bu adamlara çok yüksek faturalar gelmeye başlamış ve tabii oradaki e, emekli albaylar, <laughs> hani öyle emekli albaylar her şeyden rahatsız olur ya, apartmanın şeydir onlar, e, koruyucularıdır, yılmaz savunucularıdır. Dolayısıyla oradaki emekli albay komitesi de şöyle bir şey yapmış. E, bu adamlar demişler ki mecliste şunu tartışmışlar. Biz madencilere verilen bu teşvikleri ortadan kaldıralım demişler. Ve bu teşvikleri ortadan kaldıralım. Hatta biraz da belki de vergi falan, yani sübvansiyonları ortadan kaldıralım. Hani vergi teşvikleri kaldıralım, yarın bir gün vergi de getiririz diye düşünüyorlar muhtemelen. Ama tabii madenciler e, aptal da değil, affedersiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunlar zaten bunlar zaten Çin'den kovuldular. Kazakistan'a geldiler. Kazakistan'dan gittiler bir e, şey yaptılar. E, Rusya'ya gittiler. O olmadı öyle böyle. Yani sana gelene kadar feleğin bin bir çemberinden geçtiler. O yüzden Teksas'ta böyle bir konu var. Şimdi sadece Teksas mı diyeceksiniz? Hayır, keşke sadece Teksas olsaydı. Şu anda bakıyoruz Güney, e, Kuzey Carolina eyaletinde de, daha doğrusu Carolina eyaletinin kuzeyinde de aynı şekilde şu anda moratorium ilan etmeye çalışacaklar ve bu oynanacak. Peki nedir moratorium? Moratorium kelimesi faaliyetlerin durdurulması anlamına gelir. Direkt Kuzey Carolina'da ne dediler? Madencilerin faaliyetlerini durduralım ve dolayısıyla biz e, bunlara biz bunlara artık yeter dediler. Bizim verdiğimiz teşvikler yeter dediler. Bu bir süre sonra Amerikan halkı için muhtemelen çok büyük bir e, medya şovuna dönüşecek, onu söyleyeyim. Ve o zaman daha büyük F U D haberleri alacağız bence. Onu da e, söyleyeyim. Dolayısıyla bir yıl boyunca bu fa- madenci faaliyetlerin askıya almasını e, ne yaptılar? Şimdilik önerdiler. Henüz senato e, tasarı, henüz senato e, ya da komitede e, tasarı onaylanmadı. E, dolayısıyla iki Mayıs'ta bu moratorium halka onay e, halka onay süresi başlayacak, pardon, duruşma onay süresi başlayacak. Dolayısıyla iki Mayıs'ta bizim için not edilmesi gereken bir tarih olmalı. Hiçbir yerde e, yok daha. Bunu da ilk bu haberi bu yayında alabilirsiniz. O yüzden bizim kanalımıza abone olup e, bildirimlerinizi açarsanız her şeyden haberiniz olur sevgili arkadaşlar, sevgili vatandaşlar, sevgili arkadaşlarım, sevgili B N S aile üyesi. Şimdi bir taraftan e, şunu da söylemek istiyorum. Biz kaç gündür tabii ne yapıyoruz? Bakıyoruz Bitcoin bir türlü yükselmiyor. Bitcoin bir, tür, bir türlü gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü MicroStrategy ayın dördüne kadar ne yapmış? E, şey almış. E, Bitcoin almış. O yüzden gitmediğini gördük. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bugünkü ekonomik takvime biz bakmadık. Hemen bir yere geçtik. Niye geçtik bilmiyorum ama ha şeyden geçtik. Şimdi dün de e, I S M verileri güzel geldi aslında. A D P biraz düşük geldi. E, bu sabah Çin'den son iki yılın en iyi e, Caixin e, hizmet P M I'yi geldi. Bunlar da önemli ve bugün özellikle neler gelecek? Bugün e, saat on yedide ekonomik iyimserlik anketi gelecek. Aynı zamanda e, bakıyoruz Fed'in e, balans bilançosu gelecek. Bakalım Fed bilançosuna ne açıklayacak? Bir artış var mı? Ona bakacağız. Aynı zamanda yarın Amerika'da tatil olacak. Daha şunu söylemek istiyordum zaten. Dolayısıyla bu bir iki gün çok bir şey beklemeyin diyebilirim. Ve diğer taraftan e, başlıyorum hemen e, al, altınla birlikte. E, ve altınla birlikte devam ederken yanlışlıkla ben Ethereum açmışım.
Altınla birlikte devam ederken sonrasında da zaten Bitcoin'e geçeceğiz. Şimdi altın bir şekilde kırdı ve altın bu kırılımla birlikte, altın bu kırılma ile birlikte ne yaptı? Artık buradaki bayrağını başlattı. Ancak birazcık bir düzeltme, birazcık bir geri çekilme olabilir. Ve bu geri çekilmelerde altında iki bin beş dolar seviyesi destek, ara destek bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz, bin dokuz yüz seksen olarak kalıyor. O yüzden altın almak için bence acele etmeyin. Çünkü bu resesyon fiyatlaması bilmem ne derken bir tık ileri geri yapabiliriz ve bir tık ileri geri yaptığımızda da aynı zamanda burası, e, kendisine daha güzel bir alım yeri verebilir. Oranın da, e, arttığını görebiliriz. Bu arada Burçin Bey çok teşekkür ediyoruz. Bir, e, mesaj da bırakmışsınız. Her gün bakımı ve değişik kıyafetlerle gözlerimize hitap ediyorsunuz. Sorum şu, kıyafet sponsorunuz. <laughs> Tam da oraya geleceğim. E, program sonunu bekleyin. Ben de baktım, aa dedim kesin biri piyasa sorusu sordu. Ben bir ara-, araya alayım dedim. E, şey, dolayısıyla böyle bir baktım. Şimdi benim de yüzler geliyor tabii. Bana böyle şeyler söyleyince hoşuma gidiyor yani. Şimdi diğer taraftan bir arkadaşlar nazar değmedi. İnanılır gibi değil. Elektrik gitti. Yani, e, Allah'tan bunlar U S B ile falan çalışıyor ama ben de şeyden bağlandım. İnanmıyorum. Ya gerçekten bu iki gündür böyle. Ne diyeyim artık? E, yapacağım hiçbir şey yok. Şimdi ben, e, bir izin verin. Ben şu ekranları, ekranlarımı bir kapatacağım. Ana ekranı buraya alacağım. Bir saniyenizi rica edeceğim. <laughs> Arkadaşlar benim zaten internetim süper online. Yani, e, şu an elektrikler kesildi. Yani ben de değil tabii ki de her yerde alarmlar falan ötüyor. Bir izninizi rica edeceğim. Şu Bitcoin'i de bir yapalım hayırlısıyla. Ondan sonra da kötü gözlere okuruz yani. <laughs> Her şey o kadar, her şey inanılmaz doğal ki. O kadar doğal bir yayın ki neyse. Yani hani, e, çok kötü oldu ya bu. Yani kötü oldu yani. Nerede benim şeylerim? Ee, hemen şuradan bir başlayalım. Tamamdır. Bir bana izin verin. Tamam. Vallahi bir beğenin, bir şey yapın, bir moral gelsin ya. Yemin ederim. Kıyafetiniz çok güzel dediniz. Burçin Bey'in mesajını okudum şöyle. Ay ne güzel sponsorluk falan var dedim. Gerçekten böyle işte. İnsanlar böyle.
Şimdi neyse, Bitcoin'e bakıyoruz. Çok kısa bir geçeyim şurayı. Bitcoin'de özellikle yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesindeyiz, evet. Fakat buranın biraz daha geri çekilmesi lazım. yirmi yedi bin dört yüz, yirmi yedi bin beş yüz bu bölgeler ara destek olacak. Ee, ve bununla birlikte yirmi altı bin beş yüz seviyesine doğru da geri çekilmeye ihtimalimiz var. Ama benim burada sizlere tavsiyem piramit alımlar olacak ve bu piramit alımlar da düştükçe alımları arttırılacak. Yani dolayısıyla yirmi altı bin beş yüz seviyesine şu anda biraz daha hareketlerin bağlandığını görüyoruz. yirmi yedi bin beş yüz seviyesi ara destek, yirmi altı bin beş yüz aşağı kırılmadığı müddetçe kırk bin hedefi devam edecek. Çünkü bayrağın içinde kalacağız. Yarın ha gayret Amerika'da tatil. Haftaya pazartesi e, start, fresh bir e, başlangıç e, yaparız diyerekten evet, bu madenciler biraz fiyatı aşağı doğru etkileyebilir ama bu fiyatı aşağı doğru etkilemesiyle birlikte birazcık bize alım fırsatı verebilecek yerlerde getirebilir. Evet arkadaşlar, e, çok teşekkür ediyorum herkese. E, çok teşekkür ediyorum valla desteğiniz için. Bugün de böyle bir yayın oldu. İnsanlık hali, ev hali veyahut da ofiste de olsam bazen tıkanıyor ama e, kusura bakmayın diyerekten ben de mahcup oldum. Gerçekten özür diliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Kıyafet sponsoru da birazdan geliyor. E, çok <laughs> teşekkür ederim. Her şey bu kıyafet sponsoru yüzünden başladı. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.